Ya Ceylin, bir problemimiz var. Bana arkadaş kalalım diyor. Ne yapayım, kalayım mı diyenleriniz var aralarınızda. Şimdi bir insanla niye arkadaş kalırız? Onunla bir flörtümüz yoktur. Onunla öyle bir bakışımız yoktur. Enerjimiz yoktur. O yüzden onunla arkadaş kalırız. Ama flörtten, eski sevgiliden arkadaş olmaz. Olamaz. Neden olmaz? Bugün bu videoda detaylarıyla açıklayacağım ve birkaç kategoriyi böleceğim arkadaşlar. Çünkü şimdi bazen şöyle oluyor. <laughs> Birinci kategori diyelim. İlerleyen süreçlerde de belki kendi kategorinizi bulabilirsiniz. Örneğin bir kızdan hoşlanıyorsun ya da bir erkekten hoşlanıyorsun. Yani siz anlayın işte, ben örnek veriyorum. Erkek üzerinden örnek veriyorum. Kızdan hoşlanıyor. Kız da bunun farkında, gayet hani çocuğun hoşlandığının, ilgilendiğinin farkında. Örneğin okuldan birisi ya da iş yerinden birisi farkında. Ve onun bakışlarını fark etmesine rağmen, onun o ilgisini fark etmesine rağmen geliyor. Ne yapıyorsun, iyi misin? Böyle cilveler. <laughs> Böyle ben de işte saçını koklatmalar falan. Ben de iyiyim işte, hafta sonu biraz şey geçti yani, yorucu geçti. <laughs> Ama arkadaş, adı arkadaş yani. Çünkü bak, kadınlar duyguları hisseder. Yani sen bir kadından etkileniyorsan kadının 6. hisleri çok yüksek. Yani bunu bakışlarından, tavırlarından anlayabilir. Ya da bir kadın seni etkilemek isterse böyle 6 numaralı bakışını atarak seni etkileyebilir. Hisleri algılamasıyla hisleri iletmesi de çok daha kolaydır kadınların, ama erkeklerde birazcık daha farklı. Yani erkekler anlamayabiliyor mesela kadının ondan hoşlandığını. Mesela normalde erkeğe işin düşmüyor ama işin düşmüş gibi davranıyorsun. <laughs> Erkek de zannediyor ki gerçekten işin düştüğü için. <laughs> Gerçekten işin düştüğü için ona yazdım falan zannediyor ya da onunla o yüzden konuşuyorsun zannediyor. Oysa ki senin ona ihtiyacın yok o konuda. Ondan etkilendiğin ve hoşlandığın için <laughs> bunu yapıyorsun ama o öyle anlamıyor. Yani ama kadınlar öyle değil. Mesela sen kadına şöyle bir bak, tamam, anlıyor. Gerçekten anlıyor. O sebepten dolayı bu kategorideki kişiler karşısındaki insan anlamasına rağmen onunla yine de arkadaş kalmak isteyenler ve bu kişiler o kadar böyle cilveli falan yapabiliyor. Kadınlarda özellikle cilveli hareketler yapabiliyorlar ve sonrasında erkek dönüp kendi içine döktüğünde, itiraf ettiğinde duygularını şey diyor. Sanki hiç ilk defa duymuş gibi şey diyor. Aa, <laughs> öyle mi bakıyordun sen bana ya? Ben hiç öyle düşünmedim. Nasıl ya? Sen benim cilvemi yanlış anladın. Öyle mi? Sen neremi seviyorsun? <laughs> Yani sanki ilk defa duymuşlar gibi davranıyorlar ama biliyorlar öncesinden. Sonrasında ya ama ben sana öyle bakamıyorum, biz arkadaş kalalım der.
Sebebi de şu, seninle o ara sıra flörtleşmesi böyle arkadaşça gibi gözüken ama flörtleşme tarzı olan şeyden hoşlanıyordur. O yüzden seninle arkadaş kalmak ister. Yoksa normal bir insan bana öyle bakıyorsan seninle arkadaş kalmamın da bir manası yok der ve seninle yolları komple ayırır. Yani bu tarz kişiler ilgiyi seven kişiler olduğundan dolayı seninle arkadaş kalarak senin hayatında bir kısımda bulunmanı beklerler ama kendileri senden daha iyisini bulduğunda direkt olarak oradan kaçıp uzaklaşıp seninle de arkadaşlığı kesecektir. Yani ilgiyi başka bir yerden aldığında sen artık yoksun. Anlatabildim mi? Yani kısa süreli olarak onun hayatındasın ve <laughs> bunu böyle yapıyorlar. Erkeklerde ise şöyle, erkek gerçekten anlamıyor kadının ondan hoşlandığını ve ne olduğunu falan anlamıyor. Mesela erkeğe söylüyor kadın, hani ben sana etkileniyorum. Harbi mi? <laughs> Hani onda yalan yok, anladın mı? <laughs> Onda yalan yok. O direkt anlıyor. Yani şok oluyor. O gerçekten şok oluyor. Kadınlar gibi değil yani. Öyle mi falan. Sonra ondan sonra sana öyle bakmaya başlayabiliyor ama öyle bakmaya başlamadan öncesinde ya biz arkadaş kalalım diyebiliyor. Yani aslında niyeti arkadaş kalmayı sürdürmek değil bazen. Bazen öyle. Yani 50-50 ilerliyor. <laughs> Ve diyor ki sana arkadaş kalalım. Hani ben öyle bakamıyorum diyor. Bu konuda kadınlara şunu söyleyeceğim. Bence bir süre arkadaş kalın gerçekten. Ama hani aşırı kıskançlık, aşırı böyle üstüne gitmeler, kendini özgüvensiz göstermeler gibi şeyler olmasın. Bir müddet verin. Mesela bir ay kadar arkadaş kalın. Ve bu bir ayda erkek sana karşı bir bağlanma yaşıyor mu? <laughs> Çünkü gerçekten haberi yok. Anladın mı? Senin onca zaman o da hoşlandın. <laughs> Öyle bakmaya başladığında ki zaten artık sana arkadaş olarak komple bakamaz. Öyle bakacak arada. Bir ayın sonunda belli olur. Hala arkadaş mısınız değil misiniz? Yani size öyle söylüyorum. Bunun dışında %50 de zaten farkında olabilir. Ama yine de arkadaş kalmak istemek daha mantıklıdır onun için. Yani erkek aslında bunu o kadar yoğun ilgi için yapmaz genel olarak. Bazıları evet bunun için yapar ama bazıları senin arkadaşlığını da kaybetmek istemediği için yapabilir. Yani erkekler bu konuda birazcık daha saf, iyi niyetli. <laughs> Yani erkekler bu konuda çok daha düz bakabiliyorlar. Bir de yani senin ona karşı duygularından yine tabii ki etkilenebilir ilerleyen süreçte. İlginden de etkilenebilir. Fakat bir ay kadar bir süre verdikten sonrasında baktınız ki hala arkadaş olarak görüyor. Tamamen kendinizi çekin. Zaten o noktadan sonrasında gelecekse gelecektir. Yani bu bir taktik olacaktır. Gelecekse gelecektir ve sevgili olabilirsiniz bundan sonrasında. Peki ikinci kategorimizde kimler var? Bu kişiler karşılıklı olarak flörtleşmiş fakat bir süre sonrasında yok biz birbirimize uygun değiliz, biz en iyisi arkadaş kalalım diyen tipler. Bu kişiyle arkadaş kalmaya yine ihtiyacın yok. Peki o neden arkadaş kalmak istiyor? Çünkü kendisini çok yalnız hissediyor ve senin ona karşı ilgi duyduğunu gördü. Bir de ilk zamanlardan ona hani kıymetliymişsin hissi yarattın. O sebepten dolayı evet ben birileri için kıymetli olabiliyorum ama arkadaş manasında da kıymetli olabilirim düşünebiliyorlar. Veyahut da kafalarında zaten birisi olduğundan dolayı birisine Anlamayacaklarını düşündüklerinden dolayı seninle yine aynı hayatın içinde kalmayı tercih edip akıllarında başkaları olduğundan dolayı seninle arkadaş kalmak daha mantıklı olabiliyor onlar için. Yani bu tarz kişilerle tabii ki de arkadaş kalmamalısınız. Çünkü gerek yok. Yani zaten flört etmişsin. Başarsaydı zaten ilişkiye de yönelirdi. Başaramadığınıza göre yani arkadaş kalmanızın bir manası yok. Sonuçta o noktadan sonrasında gel kanka hani benimkiyle tanış mı diyeceksin yani. Böyle bir saçmalık yok. <laughs> Ama bu rahatlıkta olan erkekler var garip bir şekilde. Mesela kızla flört ediyor, sonra gerçekten kanka oluyor. Hatta ve hatta şey diyor, kanka bana ayarlasana diyor mesela, anladın mı? Biraz bu konuda erkekler biraz garip bence. <laughs> Önceden flörtleştiği kıza sonradan flörtleşeceği kızı ayarlattırmaya çalışıyor. Garip mevzular. Bir de son dönemlerde yani bu Z kuşağında fark ediyorum. Kızlar da yapabiliyor. <laughs> Kanka o kim, beni tanıştırsana. <laughs> Ya ne kankası ne arkadaşı. O senin önceden flörtleştiğin insan nasıl senin kankan oluyor? Böyle garip olaylar yani. Evet, böyle ilişkiler var arkadaşlar. Günaydın. Bazılarınız tabii ki bunlardan habersiz olarak yaşamaya devam ediyor. Bazen danışmanlığa geliyorlar, diyorum ki gerçekten insanların senin gibi olduğunu mu düşünüyorsun? Herkes saf, iyi niyetli, herkes çok net. <laughs> Herkes öyle mi olduğunu zannediyorsun? Böyle böyle olaylar var diyorum. Nasıl ya? <laughs> Diyorum bak diyorum. İnsanlar sevgili oluyorlar, ayrılıyorlar, arkadaş kalıyorlar, aynı masada yemek yiyorlar. Sonrasında yeni sevgilileriyle birbirlerini tanıştırıyorlar. Hatta birbirlerinin düğünlerine falan bile gidiyorlar. Nasıl ya? <laughs> O kadar hani uzak bazı kişiler ama dışarıda, dünyada ne yazık ki insan ilişkilerinde böyle durumlar söz konusu. Artık iyice sosyolog olacağım ben. Evet, üçüncü kategorimize geçecek olursak eğer uzun süreçli ilişki yaşadıktan sonrasında arkadaş kalmayı tercih eden tipler. Bu tarz insanlar arkadaş kalmayı daha çok şundan kaynaklı olarak istiyor. Onca zaman geçirildi, onca anı yaşanıldı ve bu anılar boşa çıkmamalı. Bunun bir sonucu olmalı, bunun bir hani kopuş noktası olmamalı. Çünkü sonuç olarak sevgiliyken birbirimize karşı evet çok şeydik yani bazen çok sıkıntılıydık ama arkadaş kalsaydık en başından beri çok iyi anlaşırdık gibisinden bir algı oluştuğundan dolayı bunu istiyorlar ama bunun da bir mantığı yok çünkü zaten sonuçta senelerce o kişiyle yakın olmuşsun, yani bir sene bile olsa uzun ilişki sayılır. Yakın olmuşsun yani onunla arkadaş olabilmenin mantığı yok. Tabii ki bunu yapabilen insanlar var ama bir noktadan sonrasında birinden biri kırılıyor çünkü biri sevgili bulduğunda öbürü kırılıyor yani. Sonuçta senin de eski sevgilin, onun arkadaş olamazsın. Birisini bulduğu an senin moralin bozulacak mesela yani. O yüzden bu tarz kişilerle yani sana arkadaş kalalım diyen bir tiple arkadaş kalmamanızı tavsiye ediyorum. Genel olarak ilk kategoride söylediğim ayrımın dışında. Benden özel danışmanlık isterseniz ve aşk hikayenizi, hayat hikayenizi anlatmak isterseniz, kimseyle paylaşamadığınız sorunlarınızı benimle birlikte çözmek isterseniz açıklamada yazan kafileri.com'dan randevu oluşturmanız mümkün arkadaşlar. Bu arada Instagram'dan da beni takip edin. Ara ara sizinle soru cevap yapabiliriz. Bir başka kategoride ise şu var. <laughs> <laughs> Yeni kategori. Çok hızlı bir şekilde yakın olma durumu oluyor bazı insanlar arasında ve ilk tanıştıkları günden ya da ikinci, üçüncü günden çok yakınlaşıyorlar. Yani ilişkide olabilecek her şey oluyor. Sonrasında sanki hiçbir şey olmamış gibi birbirlerine karşı bakıp arkadaşmış gibi davranıyorlar ve arkadaşlarmış gibi konuşuyorlar. Mesela diyelim ki erkek hani ona bir anlam yüklüyor ve diyor ki hani bizim hani artık bir adımız var değil mi? Hani <laughs> adını koyacak mıyız? Kız şaşırıyor. Diyor ki ne adı? Hani ne oldu? Hani biz sadece zaman geçirdik. Ne adını koyacağım ki senle? Sen benim arkadaşım sayılırsın hani <laughs> diyor. Erkek şok. Erkek anlamadı. Erkek hiçbir şeyden haberi yok. Erkek şok üstüne şok yaşıyor. Aklı onda kalıyor. Diyor ki nasıl ya? <laughs> Diyor ki benden etkilenmişti ama niye öyle yakınlaştık yani, niye öyle oldu falan. Ya bazı insanların algıları şeydir yani arkadaşlar. Öyle her şeye anlam yüklemezler. Her şeye bir değer katmazlar. Her şeye bir duygusallık katmazlar. Bazıları sadece dümdüzdür yani. Senin kadar duygusallık beslemiyor. Sadece kafasını dağıtmaya çalışıyor. Ya da psikolojik bir problemi olabiliyor. Ya da ailesinden öyle görmüş olabiliyor ve seni anlayamayabiliyor. Senin anlam yüklediğin şeyler onun için çok anlamsız. Ve sana hani biz arada sırada görüşürüz, yakın oluruz ama arkadaş kalırız. Hani bana karşı öyle şey hissetme. Benim üstüme gelme, hiç hoşuma gitmez. Bunu yapan erkekler de çok var. <laughs> Bunu yapıyorlar. Bu tarz kişilerle de arkadaş kalmıyorsunuz. Günümüz tabiriyle bir adı var da siz anladınız. Yani bu kişilerin bağlanma olayı da olabiliyor. Yani nasıl oluyor? Taraflardan bir tanesi karşı tarafa bağlanabiliyor ve bu taraf genelde duygusal olan taraf oluyor. Haliyle sonrasında sürünüyor. O yüzden sen duygusal bir insan isen bu tarz kişiyle görüşmeyi sürdürme. Sana tatlı gelebilir, cazip gelebilir, rahat bir insan, keşke ben de öyle rahat olsam falan gibi bir algı da gelebilir. Ama bunun sonrasında senden alacakları çok daha fazla olacaktır. Ve çok daha fazla acı çekersin. Çünkü bağlanmış olursun ve bu durumu kabul edemezsin. Bir de bunun üstüne onun o rahatlığından rahatsızlık duymaya başlarsın. Onun görüştüğü insanlardan rahatsızlık duymaya başlarsın. O yüzden sen bunu kaldıramayacaksan ve öyle bir insan değilsen, öyle zamanı o anda yaşayan bir insan değilsen o tarz insanlarla sakın görüşme. Dediğim gibi tatlı gelir, cazip gelir. <laughs> Vesveseye uyma diyeyim. Şeytana uyma. Bak, çekilme oraya, tamam mı? Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz da böyleydi. Sizler de lütfen yorumlara fikirlerinizi yazmayı unutmayın. Bu konular hakkında ne düşünüyorsunuz? Ve diğer videolarımı izleyip Ceylinleme yapmayı unutmayın. Arda arda 4 tane video izlediğinizde benim gibi düşünmeye başlayacaksınız diye söyleyeyim. Ceylinleme o. En azından sizi bir müddet idare edecektir. Ve devamlı olarak videolarımı izlerseniz daha fazla bunu yaşarsınız. Katıl butonundan katılarak kanalımın büyümesine destek olabilirsiniz ve beni çok mutlu edersiniz. Abone olmayı unutmayın diyerekten kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.